Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün hepsini bir çözdüm. Anlaşıyorlar zaten, sıkıntı yok. Babuşlar, babuşlar, babuşlar. Aferin size. Aferin benim oğlum. Vallahi bunların anlaşması çok güzel oldu arkadaşlar. Yoksa çok uğraşırdık. Hem kral hem babuş. Aferin benim bacım oğlum. Kazıyorsun yine. Hem oğlum. Aferin benim paşam. <laughs> Takipçilerimizden <clears throat> bir arkadaşımız çok güzel bir noktaya değinmiş arkadaşlar. Bozo artık yaşlanıyor. Yaşı büyüdü. O yüzden kavga da etmek istemiyor diye. Hakikaten de öyle oluyor arkadaşlar. İnsan da aynı. Olgunlaştıkça olgunlaştıkça <clears throat> gereksiz şeylerle fazla uğraşmıyor. Bence güzel bir mantık yürütmüş. Yani bence de mantıklı geldi. Bana da geldi yani. Mantıklı. Yoksa biliyorsunuz Bozo kolay kolay durmazdı böyle. Gençlik bir başka. Yaş geçtikçe bir başka oluyor. Hem kral. Ha, çok <clears throat> damarına da basarlarsa o zaman el mahkum kavga ediyor arkadaşlar. Yoksa kolay kolay etmiyor. Yoksa şimdiye bunu burada bekletmezdi arkadaşlar. Hiç bekletmezdi. Bayağı da uyum sağladılar yani birbirlerine. Babucuk, babucuk, babucuk. Bugün fazla hırlama gülleme de yok arkadaşlar. Böylece. Aferin benim babuşuma. Abi Bozo kilo aldıkça deli dehşet oluyor ya dürzü. Bak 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 Zeyno'ya bak, Zeyno'ya bak. Hemen fırsat kolluyor. Bir kavga etsinler de çökeyim diyor. <laughs> Tazmanya canavarı. Zeyno. Zeyno. Oğlum sen de hemen şımarıyorsun ya. Sen de hemen şımarıyorsun ya. <laughs> Arkadaşlar yani bu Zeyna felaket bir dişi olacak. Nasip olursa bakın bakın. Aynı annesi, bakın bakın arkadaşlar bakın. Eski takipçilerimiz bilir. Annesinin hareketleri bakın. Tam bir avcı ya. Bak. <laughs> Arkadaşlar bu arada neyi avlıyor bu şey? Çekirge falan avlıyor arkadaşlar. Çekirge falan avlıyor, yiyor. <laughs> Protein alıyor yani. Et muhabbeti. <laughs> Ya bak kızım, bizim durum iyi değil ki her gün et yediremiyor. <laughs> O da böyle bir yol bulmuş. Bak. Bak bak bak. Vallahi billahi aynı annesi ya. Bak. Ay zibidi vay. Aferin sana. Bakın yuva kıskanma olayı yine başladı. <laughs> Hayvan sokakta yuvası yoktu. Burada da yuvayı bulunca burası benim diyor. Doğal olarak. Değil mi lan kral? Değil mi? O boş. <laughs> Aferin benim paşama. Vallahi rahat rahat duruyor arkadaşlar yanlarında. Şimdi anlaşamasalardı bayağı uğraşırdık. Böyle tadından yenmedi vallahi. Artık yavaş yavaş da gezintiye de çıkarırız bunları. Ya biraz da benden de kaynaklanıyor arkadaşlar. Ben ne kadar sakin durursam hayvanlar o kadar sakin duruyorlar. Birbirlerine fazla atar gider yapmıyorlar. Dünden de yağmura yakalandık. Donduk, üşüdük. <laughs> Bu aralar yağmur yağmaya başladı baya baya. Aslında bugün aklıma şey geldi arkadaşlar. Bu çadır olabilir veya çatının akıntısı olabilir. Aslında şu çatının akıntısını şu havuza verebilsem su problemimiz ortadan kalkacak arkadaşlar da. Onun çatının arkasına Çadırla şöylece oval bir şekilde şu şekilde yapsam da komple akıntıyı buraya versem iyi olur da. Ha şu çadır gibi bakın nasıl suyu toplamış arkadaşlar, yağmur suyunu. Şöylece yağmur suyunu toplamış oraya. Aslında çadır biraz var da yeter mi acaba bilmiyorum. Ya da yetmese de en azından şu ikinci yuvadan bu tarafı bile toplasam onun üstüne düşen yağmur az değil. Hepsi havuza dolar. Durun bayım arkadaşlar, nasip olursa yarın onu ben uygulayayım. En azından havuza dolsun yağmur suyu. Su getirme derdimiz ortadan kalkar. Zaten beni biraz yoran yığan su muhabbeti arkadaşlar. Hayır, hey. Şşt. Hayır. Aferin. Heh. Hayırı anladın değil mi? Ha, Johnny. <laughs> Zeynep'e takılma, tamam mı? Ha, elimi de yalama. Ne var? Elimde ne var? He? <laughs> Yavaş. Yavaş. Durucu ya bu. Tam dürzü ya. Vallahi tam dürzü ya. <laughs> Dürzü. Dürzü. <laughs> Aferin size. Dur. Bozo kıskanır vallahi bak. Vallahi kıskanır bak, düzgün dur. Hı. Aferin size. Sanki yan yana büyümüşler la. <laughs> Vallahi uğraşmıyor ya. Vallahi bu dediğim gibi su muhabbetini ortadan kaldırırsam tadından inmeyecek arkadaşlar da. Keşke hepsini verebilsek buraya da. O zaman da inanın var ya bu havuz taşırır arkadaşlar. Yani havuz taşar yani, fazla fazla gelir. Yağmur suyuyla beraber. Ben bu sistemi uygulamam lazım. Hatta sadece orada da kalmayacak mevzu. Mesela şu çadırlardan falan şuralara asıp da altına şöyle kovalardan da koyabilirim. Su biriktirebilir. Bu sistemi hızlı bir şekilde hayatımıza dökmemiz lazım. Geçirmemiz lazım. Ondan sonra sadece bir yiyecek getirme durumumuz oluyor. O da zaten bizi fazla yormuyor. Bence o güzel olur arkadaşlar. Şu anda yine aynı muhabbet. Ben geldim, yatışa geçtiler. Bunlar gece uyumuyorlar arkadaşlar. Hiç. Sürekli tetikte duruyorlar hayvanlar.
<laughs> Aferin size. Vallahi ciddi ciddi çok mutlu oldum arkadaşlar. Yani anlaşmaları felaket derecede güzel oldu ya. Yani inanın yoksa zaten biliyorsunuz üstleri başları çamurdan geçmezdi artık. Yani burada kavga ede ede ortalıkta çamur zaten. Bir de biz ayırmaya çalışacaktık, uğraşacaktık bir sürü. Ayna. Zeyna. Oğlum dur ya. Vallahi bak. <laughs> 2 dakika dur. Bir arkadaşımız da şey yazmış arkadaşlar. Hani ben bu Boyka gitti. Tekrar getiririm ama bir de bir şans daha vereceğim, bir daha vermem hesabı yazdı, söylemiştim ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaş da yazmış. İşte Bozo gitseydi, Hançer gitseydi getirir miydin diye. Benim getirmeme gerek kalmıyor. Onun da cevabını vereyim. Kendileri geliyorlar. Yani benim buradaki maksat olay ne? Gitmesi ve geri gelmemesi. Yani yoksa şimdi hançeri bırakayım. Hançer şimdi buradan uçar. Çöplüğün oralarda ne de tüm gezer dolanır. Geri ya buraya gelir ya da evimize gelir arkadaşlar. Yani illaki gelir. <laughs> Ama örnek veriyorum şimdi Johnny'yi bıraksam belki gelmeyecek arkadaşlar. Yani aşağı gidecek, belki gelmeyecek. Ha bu da arkadaşın problemi. Çiftlik arkadaşımıza sunduk. Alır getirir tekrardan bağlar. Ayrı bir muhabbet. Ama yani demek istediğim gidenin arkasına düşmeyeceksiniz arkadaşlar. Yani bu insan da olsun, hayvan da olsun, ne olursa olsun. Gidiyorsa giden bir de illaki gire gider arkadaşlar. Yani gidiyorsa illaki buraya 100.000 defa da getirseniz gire gider, yine gider. Yani bu da ne oluyor? Gereksiz bir muhabbet oluyor. Boşu boşuna uğraş vermiş oluyorsunuz. Götür getir götür getir getir götür gibi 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 gibi. En güzeli burada zincirini açtığım köpek açsam dahi <clears throat> en baba buralarda yatması lazım. Bir yere gitmemesi lazım. Yoksa çok uğraşırız çok.
Yamla kral. En babuş. <laughs> Böyle biraz masumlaşınca şey diyorum arkadaşlar. Ulan oğlum bak sen kralın yanına geliyorsun da vallahi diyorum bak. Yani çok sıkıntı yani. Ben bozoyu seveceğim. Sen şeye geliyorsun. Yürü git. Hadi. Hadi. Yürü. Git. Yürü. Vallahi bozo kıskanır bak. Bozo kıskanır kıskanır. Masumlaştı zaten. Canı sıkılır. Vallahi Johnny. Gel hele. Gel. Yürü. Dur. Bekle. Bekle. Takabilecek mi lan böyle? Tek eline. Vallahi taktık. Hı. Dur. Az kralı seveyim oğlum. Hiç haberi yok ki arkadaş. Vallahi bozo dalacak patara kutura. Hiç haberi yok ondan. <laughs> Ben kralı sevmeye geliyorum, o da önümüze geçiyor. <laughs> Değil mi lan babuş? He? Artist. Hop benim paşam la. Babasının oğlu. Oho. Yanaklara bak, yanaklara, yanaklara. Yanaklara bak, yanaklara. Tam ıstırmalık. Değil mi? Değil mi lan? <laughs> Artist. Aferin benim babuşuma. Arkadaşlar bu durumu da güzel atlattık. Yani çiftlikte kavga etmedilerse daha arazide kavga etmezler. Çok güzel oldu. Baya baya uyum sağladılar birbirlerine. İnşallah bundan sonra da gezintilere çıkarız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.